Yepyeni bir sigortacılık anlayışıyla sektöre meydan okuyoruz. Sigorta lazım olduğunda alınamayan tek şey. Gerçekten çözüm odaklıyız. Çok güzel dönüşler alıyoruz. Bu da bizi daha fazla motive ediyor. Evet, Türkiye'de ilk ve tekiz. Dünyada da ilk ve tek olabiliriz. Geleneksel sigortacılığı da hiçbir şekilde rafa kaldırmış değiliz. Nakliyat sigortalarında fark yaratmaya geldiğimizi ifade ediyoruz.
Kamyonum Dergisi'nden herkese merhaba. Ben öyküimset Mersin Lojistik ve Taşımacılık Fuarı'nda şimdi de teminatta nokta com standındayız. Yeni nesil nakliyat sigortacılığı diyoruz. Sayın Özkan Gürses kurucu ortağımızla beraberiz. Öncelikle fuarınız hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ee, yeni nesil nakliyat sigortacılığı nedir Özkan Bey?
Ee, yeni nesil nakliyat sigortacılığı aslında e, sektöre, yani çok net bir şekilde aslında sektöre e, meydan okuyoruz.
Hı hı.
Yepyeni bir e, sigortacılık anlayışıyla nakliyat sigortalarında fark yaratmaya geldiğimizi ifade ediyoruz. Ee, burada geçmişten gelen bazı e, hani teknolojiye ayak uyduramayan gelişmeler var. Nakliyat sektöründe özellikle hıza ihtiyaç duyuluyor.
Hı hı.
Ee, bir şekilde sade, pratik ve hızlı olması gereken bir süreç e, var ama e, maalesef şu an e, geleneksel yöntemlerle ilerlendiğinde e, teklif süreçleri e, bir karmaşa haline gelebiliyor. Uzayan süreçler, ertesi güne sarkan belki bir hafta süren teklif süreçleri, e, doğru kişiden alınamayan hizmet sonucunda ödenemeyen hasarlar vesaire çok büyük bir kargaşa halinde.
Hı hı.
Alan, yani e, aslında talep eden taraf da ne istediğini çok iyi bilmezken e, karşılamaya çalışan sigortacıların uzmanlığı da nakliyat sigortalarına çok fazla yetmeyebiliyor.
Hı.
Maalesef nakliyat sigortalarının toplam sigorta sektörünün içindeki payı yüzde iki. Dolayısıyla acenteler e, burada kendilerini çok fazla geliştirme ihtiyacı bile hissetmeyebiliyorlar. Çok üzülerek söylüyorum.
Hı hı.
E, Dolayısıyla buradaki e, talep ve e, onu karşılayacak e, kişinin aslında e, birbiriyle uyuşmadığı birçok senaryo yaşanıyor ve aslında ortada bir e, sigortacılık yapmaya çalışırken bir kirlilik yaratılıyor maalesef.
Hı hı.
E, aslında buradaki açığı gördüğümüz için, yani ben bizzat e, sigorta şirketlerinde çok uzun süredir e, görev yaptığım için, hasar servisinde, fiyatlama e, süreçlerinin içinde bizzat bulunduğum için buradaki aslında açıklığı net bir şekilde görebildim. İnsanların ihtiyacının tam karşılanamadığına defalarca şahit oldum ve e, teknolojinin de aslında imkanlarının çok fazla kullanılmadığını fark ettik.
Hı hı.
Dolayısıyla burada e, bu boşluğu dolduracak ne yapabiliriz düşüncesiyle aslında e, çok güzel bir girişime e, başladık ve yaklaşık bir buçuk senelik bir e, altyapı çalışmasının ardından e, canlıya aldık. Ve yaklaşık iki senedir de e, bu süreci e, online olarak nakliyat e, sigortalarını e, son kullanıcıya kadar ulaştırabiliyoruz.
Hı hı.
Yani aslında nakliyat sigortası ihtiyacı olan kişi e, şu an web sitemizden dakikalar içinde çözümünü üretebiliyor. Başka yerlerde geleneksel yöntemlerde saatler süren, ertesi güne sarkan süreçlerden e, rahatsız olan herkesi e, yeni nesil nakliyat sigortacılığı tanışmaya bekliyoruz.
Aslında avantajlarından bahsetmiş oldunuz değil mi?
Evet.
Böylelikle zamandan tasarruf ediyoruz, kişi e, şeyinden tasarruf ediyoruz.
Tabii ki. Aslında şöyle söyleyeyim, e, şunu kullanmayı çok seviyorum ben hani e, anlatırken. Biz üç şeyin garantisini veriyoruz. Birincisi Tabii ki finansal tasarruf. Yani maliyet olarak e, çalıştığımız şirketteki büyüklüğümüzü de kullanarak aslında e, çok uygun fiyatlarla, sektör ortalamasının altında fiyatlarla çok geniş kapsamlı poliçeleri çok daha rahat bir şekilde son kullanıcıya ulaştırabiliyoruz. İkincisi iş gücü. Yani az önce kısaca bahsettim. Hani e, bir teklif talebinde bulunuyorsunuz. O teklifin takibi, teklif geldiydi, gittiydi, mail atıyorsunuz. Sonra bunu kapsıyor mu diyorsunuz. Biraz onun için bekliyorsunuz. Fiyat pazarlığı yapıyorsunuz. Süreç bir kez daha bekletiliyor vesaire. Bir iş gücü var burada. Sürekli bunu takip etmesi gereken bir insan var. E, bundan da tasarruf sağlıyoruz. üç dakika içinde çözüp dosyanıza poliçeyi koyup yani iş hayatınıza devam edebiliyorsunuz sigortadan. E, aslında sigortayı rafa kaldırıp. E, ve son olarak da aslında E, e, operasyonel maliyeti de aslında iş gücü e, ve aslında kendinize ek vakit yaratmak için size bir imkan sağlıyoruz. Yani sigorta işlemlerinizi aslında bize devredip bizimle bu işi yürüttüğünüz takdirde kendinize belki de o personeli başka bir yerde konumlandırma, başka bir e, çözüm üretebilme imkanınız da oluşuyor.
Hı hı.
Ya bunlar bizim aslında direkt üç ana başlıkta ben bunları toparlıyorum ve bu şekilde aslında müşterilere çok farklı etkiler yarattığımızda iki senelik süreçte gördük. E, genelde süreçlerimiz teşekkürle bitiyor. Çok güzelmiş. Biz hiç böyle bir şey görmedik. Gerçekten fark yaratmışsınız noktasında çok güzel dönüşler alıyoruz. Bu da bizi daha fazla motive ediyor. Daha fazla hani daha iyi şeyler, daha iyi çözümler üretebilmek için bizi de bu biraz kamçılıyor açıkçası.
Yani bu arada Türkiye'de ilk ve teksiniz değil mi?
Evet, Türkiye'de ilk ve tekiz aslında çok mütevazı bir söylem bu. Çünkü dünyada da örneğini henüz rastlamadık. Yani dünyada da ilk ve tek olabiliriz. Ee, yani gerçekten çözüm odaklıyız. Ee, sadece yani nakliyat sigortalarının az biliniyor olmasından dolayı insanların e, aslında talep ettiği şey de çok fazla bilmiyor olmasından dolayı hani üç dakikada çözebildiği süreçte de bir desteğe ihtiyaç duyabiliyorlar. Yani alıyorum ama doğru şeyimi alıyorum noktasında bir e, aslında tereddütleri olabiliyor. Bu noktada e, bizlerin yedi yirmi dört çağrı merkezi hizmeti var. E, bu da onları aslında çok kolay tamamlayıp e, sorduğu sorulara nitelikli cevap alabilmenin de aslında rahatlığını yaşıyorlar. Yani şunu alıyordum doğru mudur dediğinde biz A'dan Z'ye gerekli çözümü üretiyoruz. Telefonda kendisini e, bilgiyle tatmin ediyoruz. E, dolayısıyla A'dan Z'ye aslında sadece yani yeni nesil derken online'ın altını çiziyoruz tabii ki ama geleneksel sigortacılığı da hiçbir şekilde rafa kaldırmış değiliz.
Hı hı.
E, normal yüz yüze iletişimimiz, telefonda desteğimiz e, bilfiil devam ediyor.
Peki aslında siz e, sektörü ve pazarı şu anda değerlendirebilecek e, güçlü kalemlerden birisisiniz. Nasıl değerlendiriyorsunuz şu anda?
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor piyasa?
E, piyasa tabii ki hani ekonominin de etkisiyle biraz durgunlaştı. Son dönemde e, hani gelen taleplerde vesaire çok net zaten görebiliyoruz. E, talep sayısında da azalma var. İnsanların sigortaya ayırabileceği maliyetlerden tasarrufa gitmeye çalıştıklarını görüyoruz. E bunlar tabii ki hani biraz ekonominin getirdiği şeyler. E, bunlar biraz doğal karşılayabiliyoruz ama e, şu noktada da bazı şeyleri atlamamak lazım. Ben şu cümleyi çok severim. E, bir sigortacı olarak çok da kullanırım. Sigorta lazım olduğunda alınamayan tek şey.
Hı
Dolayısıyla e, hani oradan fedakarlık yaparken başka bir riskle aslında hani e, sırtınızda başka bir riskle yola çıkıyorsunuz. Dolayısıyla hani Allah göstermesin bir kazada, bir şeyde e, olumsuz bir durumda e, aracıyla karşı karşıya sorumlu olanlar, işte eviyle barkıyla sorumluluk alan kamyon şoförlerini görüyoruz hasar süreçlerinde. Yani buradan tasarruf ederken başka yerden maalesef e, başka sıkıntılar yaşama imkanınız mevcut. E, Dolayısıyla biz de aslında çözümümüz buna da bir e, dokunuyor. Çünkü uygun maliyetle çözümler yaratıyoruz. E, özellikle küçük esnaf diyebileceğimiz bir iki aracı olan e, taşıyıcılara yönelik çok çok uygun paketlerimiz var. İşte e, sektör ortalamalarının çok altında uygun fiyatlarla yıllık poliçeler yapabiliyoruz. Ya bu noktada e, dediğiniz gibi yani e, maalesef ekonomik olarak sürekli artarak giden bir sigorta sektörü maalesef yok ama e, o süreci bir şekilde biz ayakta tutmaya, onları primsel olarak desteklemeye, onları hasar süreçlerinde destekleyerek maddi güçlerini bir şekilde koruma altında tutmaya çaba gösteriyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel açıkladınız. Eklemek istedikleriniz varsa son kez alabilirim.
Ee, aslında çok kısa bir süre içinde çok güzel kendimizi ifade edebilme imkanı bulduk. Bu noktada sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ee, teşekkürler, çok sağ olun.
İyi fuarlar diliyorum sizlere.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.